Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ee, bugün Bitcoin'in fiyatını ve daha sonrasında oluşan bazı haberler var ve bunun akabinde de tabii ki Amerika borsalarında bazı hareketlenmeler var arkadaşlar. Ee, bunlar Bitcoin'i etkileyecek önümüzdeki saatler hatta günler içerisinde. Ee, konuşmamız gereken çok önemli veriler de var. Tüm bunları birlikte e, videoda analiz edeceğiz. Ee, öncelikle bugün piyasalara olumlu bir hava hakim arkadaşlar. Özellikle Amerika tarafına olumlu bir hava hakim. Bunun sebebi de e, burada arkadaşlar Walmart ve Home Depot isimli iki tane şirket tarafından, bunlar Amerika'nın e, çok önemli market zincirleri diyebileceğimiz zincirler. E, tabii ki buralarda bir zıplama oldu fiyatlarda. Özellikle kazanç tarafında. Bu da Dow Jones'u etkiledi arkadaşlar. Dow Jones bilmeyenleriniz vardır belki. Amerika'daki küçük işletmeler endeksidir arkadaşlar. E, buradaki futures verisinden bakacak olursanız e, burası bu haberin de etkisiyle birlikte pozitif bir duruma geçti. E, sert hatta sert bir yukarı hareket gerçekleşti. E, bu da bizim Nasdaq olsun, S and P olsun, hatta Bitcoin dahil bütün aslında bakarsanız marketi olumlu bir havaya soktu. Şimdi fakat evet, haberler güzel haberler geliyor, sıra sıra peşi peşe geliyor güzel haberler. E, fakat biz Bitcoin'de geri durma görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin henüz adam akıllı bir hareket yapabilmiş değil. E, bunun sebebi tabii ki Luna olaylarının hala daha etkisi sürüyor arkadaşlar piyasada. Siz her ne kadar e, hani bu olaylar unutulmuş, yeni coinler çıktı, yeni bir şeyler yaşandı, piyasa yükseldi falan bir şeyler oldu. Bu olaylar unutuldu gibi oldu fakat hala daha e, insanların Bitcoin tarafına yatırım yapmaktan çekindiklerini görüyoruz. Biz bunun sebebi burada görmüş olduğunuz hareketler geliyor. Nasdaq tarafına geliyor, S and P tarafına geliyor fakat bunun Bitcoin'e yansımasını görmüyoruz. Ha, bugün içerisinde, önümüzdeki saatler içerisinde Bitcoin'e yukarı bir hareket gelebilir. Çok yüksek oranda. E, piyasalar böyle kapattı, ters bir durum yaşanmadı. Yani fake out olmadığı takdirde. Çünkü e, bu haberlerin öncesinde piyasa aşağı fiyatlanıyordu arkadaşlar. Kar çıkışı tam geliyor gibi oldu. E, Nasdaq'ta kar çıkışı geldiği görülse de S and P tarafında, asıl Amerika'daki büyük endeks tarafında hala bir kar çıkışı söz konusu değil. E, yani Bitcoin'e evet güzel günler bekliyor olabilir önümüzde. Fakat çok dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. E, hem Bitcoin tarafında hem küresel piyasalarda bir geri çekilme, büyük bir geri çekilme belki de bekliyorum. Bunun sebebini şimdi dilerseniz sizlere açıklayayım. Öncelikle S and P endeksi arkadaşlar, S P beş yüz. S and P beş yüz. Bu endeks arkadaşlar yine Amerika'daki, yani nereden bakarsanız bir sürü büyük şirketin içerisinde, beş yüz tane büyük şirketin içerisinde bulunduğu bir endeks. E, bu veri bizlere e, aslına bakarsanız çok şey anlatıyor. R S I seviyesine baktığınız zaman bu verinin arkadaşlar, bu paritenin yetmiş yedilerde. Şimdi biz daha önce bu seviyeleri nerede gördük? Maalesef piyasanın tepe yaptığı konumlarda gördük arkadaşlar. Piyasa burada bir tepe yaptı.
Kasım ayının sonlarındaki piyasada gelen A T H'tan yeni A T H yedi tepe konumlarında e, R S I'miz bizim seksen üçlere kadar çıkabilmiş. E, bunun akabinde büyük bir çöküş başladı. Onun dışında diğer konularda bakın yetmiş yedileri tekrardan gördüğü Temmuz başlarındaysa burada da bir e, yaklaşık ne kadarmış hemen bakalım, yüzde üç buçuk dörtlük bir geri çekilme sağlamış. Şimdi S and P'de bu oranlar e, biraz yüksek arkadaşlar. Yani yüzde üç buçuk dört buçuk demek bunun M A iki yüzü test etmesi demek. Bu da e, aslına bakarsanız diğer pariteleri çok kötü etkileyebilir. E, yani S and P'de gelecek çekilmelerin kat kat daha fazlaları geliyor diğer paritelerde. Bu noktaya dikkat etmemiz, bunu asla kafamızdan çıkarmamamız gerekiyor. Piyasa şu anda çok güzel fiyatlanıyor, ralliliyor diyebiliriz. E, ama aslında bakarsanız çok sıkıntılı bir geri çekilmenin eşiğinde de olabiliriz. E, lütfen dikkatli olun bu konuda. Önümüzdeki hafta gelir bu. Eylül ayında gelir. Hani Ağustos hala devam eder rally ama bir noktada buradaki aşırı alımın arkadaşlar boşalması lazım. Buradaki aşırı alımın boşalması için de kar çıkışı gelmesi lazım piyasadan. Bu kar çıkışı mı olacak yoksa e, bu hani ölü kedi miydi? Bunu birlikte hep beraber göreceğiz. Ama uyarılma, uyarılması gereken nokta şu. Artık piyasa doymaya başladı arkadaşlar alımlara. Hem biz bunu <clears throat> yani siz ne kadar bunu Bitcoin'de görmüyor olsanız da Nasdaq endeksi olsun, e, S and P endeksi olsun, bunlar da piyasa aşırı alım bölgelerine sürekli olarak yetmişli seviyelerin üstüne çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor. S and P inmiyor bile, şu anda yetmiş yedi elli dörtlerde takılıyor. E, bu e, eski arkadaşlar, belki ekstrem borsayla ilgilenmiş arkadaşlar vardır. Bu gerçekten e, önemli bir aslında sat sinyalidir. E, kar al sinyalidir e, S and P endeksi için. Bu tabii ki Bitcoin tarafında etkilemesini düşünüyorum ben. Etkileyeceğini hatta nereden bakarsanız yüzde yüz eminim diyebilirim. Bu sebeple önümüzdeki günler içerisinde Bitcoin'de geri çekilmeler yaşanabilir. Bu konuda dikkatli olun. Şimdi küresel piyasaların Bitcoin olan durumunu kenara bıraktıktan sonra gelin e, bir de Bitcoin tarafında neler oluyor, bir de bunu inceleyelim. Şimdi Bitcoin tarafında e, bugünkü kapanış çok çok kritik ve çok çok önemli. Pardon, yanlış habere tıkladım. Bugünkü kırılış, e, kapanış çok çok önemli. Neden? Çünkü M A ellinin altına sarkmış bulunmaktayız arkadaşlar. dört saat hiç kapatmamıştık. Bakın e, bu düşüş dalgalarında bile dört saat son günlerde e, bu hafta içinde hiç kapatmadık. Burada geldi bu kapanış. E, şimdi günlük bunun kapanışı olmazsa hani retest'le geçtiğimiz seferlerde oldu çünkü bu yine. Ama retest'le birlikte kendini tekrardan yukarı attı piyasa. E, ama her zaman retest başarılı olacak diye bir kural kaide yok. Eğer burada M A elli altına bir kırılım geliyorsa burada dikkatli olmak zorundayız. Dikkatli olmakla yükümlüyüz.
Burada E M A elli altına tabii ki e, Bollinger orta bandını kırdı önce, daha sonrasında E M A elli altına kırdı. yirmi üç bin sekiz yüzler bizim önemli bir destek konumumuz arkadaşlar. Burasının çok önemli bir direnç hattıydı. Bu hattı geride bırakmamız bizlerin aslında buranın önemli bir destek olacağını söylüyor. Ee, peki tüm verileri birleştirdiğimiz zaman, S and P'deki bu tepe verisini birleştirdiğimiz zaman, Nasdaq'taki verileri, e, gelen verileri birleştirdiğimiz zaman ortaya nasıl bir sonuç çıkıyor? Geri çekilme dalgası geliyor gibi arkadaşlar. Bitcoin'de bu sefer ya önden yaşıyoruz ya bizim bilmediğimiz bir oyun dönüyor Bitcoin'de. İki tane açıklaması vardır bunun. Çünkü şu anda Bitcoin'in olması gereken fiyat Nasdaq'la S and P ile, e, dolar endeksiyle her veriyle şu ana kadar bütün ayı sezonu boyunca olum, e, korele gitmiş bir verinin Bitcoin'in olması gereken fiyat arkadaşlar yirmi sekiz bin dolardır. Şu anda normal şartlar altında Bitcoin'in düşen trendi test etmesi gerekiyordu. Bu gelmedi. Bu neden gelmedi? Bitcoin zayıflıyor olabilir arkadaşlar. En azından e, bu son yaşanan büyük olaylar, işte kripto paralara olan regüle, belki regülasyon riski var şimdi masada. E, re-, belki de büyük oyuncular regüle edilmeden piyasaya girmek, dahil olmak istemiyorlar, olabilirler. E, aynı zamanda tabii ki şey verileri de var. Hani bir sürü exchange, e, borsa özellikle Amerika tarafından ciddi incelemeler altına alındı. Avrupa'da da keza aynı şekilde. E, öteki taraf zaten yasaklıyor. Rusya'sıdır, Çin'idir zaten yasaklıyorlar. E, burada takip etmemiz gereken bu veri çok önemli. Yani bir Bitcoin'de bir bozukluk var arkadaşlar. yirmi sekiz bin olması gereken parite şu anda yirmi üç bin sekiz yüzlerde sürünüyor. E, yani burada bir de geri çekilme gelirse Bitcoin'e neler olacağını gerçekten e, ben söylemek istemiyorum. Hani burada Bitcoin tarafından trende kadar en azından bir geri çekilme ayağı bekliyorum. Bu seviye yirmi bir bin dokuz yüzlerdir. E, ha, ben altcoin videosu çekecektim geçen hafta, bildiğiniz gibi etraflıca düşündüm, araştırdım, baktım, ettim, bütün verileri masaya yatırdım. E, kaç saat boyunca hani grafik incelediğimin haddi hesabı yok ve şu anda e, toplama için doğru konumda olmadığına karar verdim ve biraz daha bekleme moduna geçtim arkadaşlar. E, şu anda altcoin toplamamın bir diğer sebeplerinden bir tanesi de var. E, bakın arkadaşlar, ben zaten altcoin'leri, hani bazı arkadaşlar diyorlar ki hocam altcoin almıyorsunuz, işte boğa gelecek kalacaksınız öyle falan diye. Şimdi bazı verilere güvenerek e, ben planlı bir şekilde hareket ediyorum. Herkes böyle olmak zorunda değil. E, benim kafamda bir plan var. Mesela yirmi bin seviyelerinde şu bantlarda, e, bu bant değil bir arka bant, on dokuz bin yirmi bin arasındaki şu bölgede deli gibi bir altcoin sepeti yaptık. E, ve tam Fed öncesinde, tam Fed öncesinde burada yirmi dört bin bantlarında e, Bitcoin çıkmışken sattık. Altcoin'ler o zaman güzel karlar bırakmıştı. E, bunu ben sattım, çıkış yaptım çünkü çöküş bekliyordum aşağı yönlü. Bu çöküş geldi, tekrardan orada girilebilirdi ama herhangi bir girme verisi göremedim. E, şu anda da önümüzde S and P'den kar çıkışı gelme riski varken bakın tek tek sayıyorum size sinyalleri. Neden altcoin şu anda almadığımı. Birincisi S and P'den yetmiş yedi kırk sekizlere dayanmış arkadaşlar. Öyle böyle önümüzdeki süreçlerde burada bir kar çıkışı gelecek. Bu kar çıkışı tabii ki Bitcoin'i de etkileyecek, düşüş yönünde etkileyecek. Aynı zamanda Nasdaq falan da düşüş yönünde etkiler. E, bunun dışında Nasdaq yine e, burada tam R S I direnç seviyesinde. E, evet R S, Nasdaq biraz daha iyi gidiyor. Hani daha da yolu olabilir Nasdaq'ın düzeltme yapmadan. Ama şuradaki tam e, M A yirmiye gelen iğne hoş bir görüntü değil arkadaşlar. E, ikincisi buydu. Üçüncüsü maalesef ve maalesef dominans endeksi biraz sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Haftalık periyotta Tondemark dokuz yakmış arkadaşlar. E, kırmızı dokuz yakmış. Bu da aslına bakarsanız olası bir tepkinin gelme potansiyelini artırıyor. Bilen arkadaşlar vardır belki, dominans endeksi tablosunda e, indikatörler çok iyi çalışıyorlar arkadaşlar. E, bunun nedeni bilmiyorum ben şahsen. Bileniniz vardır belki. E, burada çok iyi çalışıyorlar. Ha, zamanında biz e, bunun çalışmadığını gördük mü? E, gördük ama biraz daha çekilip eninde sonunda o tepkiyi aldı arkadaşlar. Hani bir süre daha evet altcoin'lerde bir hareket gelebilir ama genel olarak şu anda doğru zaman olmayabilir, özellikle altcoin paritelerinde. Altcoin'lerin genel durumu hakkında bir şey söylemek gerekirse de şöyle bir göz gezdirdiğim zaman arkadaşlar altcoin'lere e, yani hepsi aslında bakarsanız güzel karlar bırak- bırakmış durumdalar. Henüz tam net bir şekilde e, masaya bazı veriler gelmemişken boğa eğilimli veriler, e, burada altcoin'lerde çok çok durmanın ben anlamını olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bu şahsi fikrimdir. Alınan gücenen olabilir. E, çünkü Türkiye'de full altcoin tutuyor insanlar. Kimsenin Bitcoin'e baktığı, hisse senetlerine bir şeye baktığı yok. E, yani zengin edecek düşük cap'li, market cap'li altcoin tutuyorlar. E, bu sebeple burada diyebileceğim bir şey de yok. Herkesin planı dediğim gibi strateji farklıdır. Belki o strateji size kazandırır. E, benim kendi stratejimi ben burada e, tüm şeffaflığıyla sizlere açıkçası anlatıyorum. E, mesela Shiba'da yüksek ihtimalle konuşmamı isteyen çok insan vardır Shiba hakkında ama ya bu her zaman neler yaşandığını biliyorsunuz bu coin'de. Bunun hakkında ben konuşmak da istemiyorum artık. E, böyle hareketler, yukarı yönlü pumplar geliyor. Daha sonrasında daha da fazla bir malı içeriye kilitliyorlar arkadaşlar. Dikkatli olun yani. Ya oyun çıkaracağız, yok şöyle olacak, yok böyle olacak. Bu işin baştan bir planı yoktu. Shiba'nın baştan beri bir planı yoktu. Şimdi gelen para üstüne plan kurmaya çalışıyorlar. Ben böyle şeylerden olabildiğince uzak durmaya çalışıyorum. Diğer bir sürü şeyde e, para kazanma fırsatımız varken, diğer bir sürü paritede doğru konumlardan alabilecekken Shiba'ya da üstüne zorlamanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Gelelim diğer Bitcoin e, sinyaline. Şimdi sekiz yüzlerin altında kırarsak arkadaşlar bir tehlikeli geri çekilme yaşayabiliriz. Yani e, sekiz yüzlerin altında kıralım, sert götürebilir yirmi iki bin beş yüzlere. Ama altımızda bol bol destek konumu olduğunu bilin. E, destekler alım fırsatı mıdır? Evet arkadaşlar, yani öyle bir olay olabilir. Neden? Çünkü es, burada ben komple bir geri dönüş, batacağız, öleceğiz demiyorum. Bakın altını çiziyorum bu noktanın. Dinlemeyen arkadaşlar vardır belki. yetmiş yedi otuz yedilere dayanmış bir S and P endeksi var. Buradan geri çekilme gelecek. Her türlü gelecek bu geri çekilme. Burada trende dokunacak e, ya da direkt trende dokunmadan bile bir geri çekilme ayağı göreceğiz. Bu geri çekilme ayağı ne kadar derin olursa o kadar kötü düşeriz. Ama geri çekilmenin gelip geleceği e, bu veriden net bir şekilde çıkıyor. Şimdi E, bu demek değil ki batıyoruz, ölüyoruz. Burada geri çekilme yirmi iki bin beş yüzlere de gelebilir Bitcoin'de, S and P'deki derinliğe bağlı. E, veya buradaki geri çekilme arkadaşlar benim çoğunlukla, e, tahminim yirmi bir bin sekiz yüz doksanlar civarı, yirmi iki bin civarları. Bu bölgeye kadar, trende kadar bir geri dönüşüm, en azından bir, e, düzeltme hareketi Bitcoin tarafında gelebilir. Ha, bu trendi kaybedersek, aşağısına kırarsak, o zamanlar gelirse tekrar konuşuruz. E, onun altında bir kırılım alırsak işler kötüleşebilir. Ama şimdilik öyle bir durum söz konusu değil. Her şey iyi gidiyor, her şey yükseliyor, herkes olumlu konuşuyor. Birden herkes boğaya döndü. Hocam siz niye şimdi moralimizi bozuyorsunuz demeyin arkadaşlar. E, objektif bir şekilde, e, önümdeki verileri söylüyorum. Ha, burada Bitcoin tarafında gelen düzeltmenin ayağıyla birlikte tekrardan işler olumlaşabilir, e, olumlanabilir. Ama S and P'de böyle bir tablo varken, dominansta da, e, altcoin'ler için tehlikeli bir tablo varken, Nasdaq tarafında keza tehlikeli bir tablo varken, hani tepelere dayanmış aşırı alım bölgelerindeler, tehlikeli kastım o. E, e, bir kar çıkışı gelecek arkadaşlar piyasaya. Sonra, e, yani burada ufak bir piyasada bir düzeltme geliyor. yüzde üçlük, yüzde beşlik. Yani şu an Bitcoin'de yüzde onluk düzeltmeye patlayacak trilyon tane insan var. yüzde onluk düzeltmede patlıyorsanız strateji olarak biraz yanlış gidiyor olabilirsiniz. Ee, burada mesela yirmi, tam hatta yüzde sekiz nokta otuz iki diyelim. yirmi bir bin sekiz yüz bantları, e, bir geri çekim ayağı olursa, yani trendde bile yürüyemiyor olabiliyor bazen, e, planlamanın yanlış olduğundan dolayı. Normalde trende çarpa çarpa yükselen trend şeklinde ilerlediğimiz sürece hiçbir sıkıntı yoktur. Ama ufak böyle düzeltmelerde patlamamaya özen gösterin arkadaşlar. Stoplu gidilebilir. Bu düzeltme olarak değerlendirilip önemli destek konu, mesela yirmi üç bin sekiz yüzler önemli destek konu. Bir altına, biraz altına bunun, e, yüzde üçlük beşlik artık orası kendinize kalmış. Bir stop koyarak burada alım yapılırsa evet, bu bir stratejidir yine. Hani piyasaya full kötü gözle bakmaya gerek yok. Dediğim gibi durumlar bu şekilde. Bugün biraz uzun oldu video. Konuşmak istediğim konuşma, e, göz atmak istediğim pek çok veri vardı. E, birazcık size bunlardan bahsettim. Şimdilik durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bu videoda bahsedilen yatırım tavsiyesi değildir. Kendi plan ve stratejilerimi, e, nerede nasıl hamle yaptım, nasıl, e, ilerlemeyi, e, aslına bakarsınız amaçladığımı gösterdiğim videolardır. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.